Burada biz hakimiyet eğitimleri yapıyoruz. Kapalı alan eğitimleri olarak geçiyor. Kapalı alanda biz ne yapıyoruz? Arkadaşlarımızın aslında motosiklet üzerindeki kabiliyetini arttırmaya çalışıyoruz. Tam kapasiteli frenleme, işte virajlar, bakışlar, motosiklet üstünde nasıl vücut pozisyonumuz olması lazım, motosikletin dengesi nasıl sağlanır? Bu tarzda çeşitli parkurlar kurarak eğitimler yapıyoruz. Bunun sayesinde de arkadaşlarımızı motosiklette aslında bütünleştiriyoruz diyebiliriz. Bir arkadaşımız adına aslında yardım kampanyası düzenliyoruz. Biz de bir destek olalım istedik. Uzmanlık alanımız eğitim olduğu için biz de eğitim organizasyonu yaptık ve burada kapalı alan hakimiyet eğitim vereceğiz. Tamamen buradaki gelirleri valilik onaylı kişinin hesabına gönderilecek şekilde yapacağız. Bir minimum tutar belirledik. Dışarıdan katılmak isteyen arkadaşlar bu valilik onaylı Uras Ege yavrumuzun hesabına bu aktarımı yapacak ve dekontunu iletecek bize. Sadece bu dekont yeterli bize. Şahsi olarak hiçbir beklentimiz yok. O gün burada bir eğitim organizasyonu düzenleyeceğiz. Aynı az önce bahsettiğim hakimiyet eğitimi şeklinde olacak bir eğitim organizasyonu yapacağız. Yani bizde motosiklet kullanımı hakimiyetle başlar diye bir şeyimiz var. Bir mottomuz var diyelim. Önce hakimiyetimizi geliştireceğiz. Sonra da bilincimizi artıracağız. Yani yol koşullarında nerede konumlanacağız, nereye bakacağız, nasıl riskleri öngöreceğiz, ileriyi nasıl planlayacağız. Bu şekilde yol eğitimleri de yapıyoruz daha sonrasında, hakimiyet eğitiminden sonra. Ama bu yol eğitimlerine çıkabilmemiz için de tabii bizim önce kendi hakimiyetimizi sağlamamız lazım. O yüzden burada da kapalı alan eğitimleri yapıyoruz diyebiliriz. Şu aynı yönlü ikinci. Bak buraya doğru. Bana doğru bak.
Ehliyetimi aldığım sırada Yaşar Hoca ile yollarımız kesişti sağ olsun. Ondan sonra da eğitimlerimize devam ediyoruz. Amatör olarak motosiklet kullanıyorduk. Daha iyi bir seviyeye getirmek için Yasin Hoca'nın da desteğiyle gördüğünüz gibi eğitimdeyiz. Sağ olsun çok şey kattı. Artık trafikte önce kendimizi sonra da çevremizi koruyup kollayabilmek için bu eğitimlerin şart olduğunu düşünüyorum.
Sabit gaz istiyorum. Sabit gaz istiyorum. Evet, bakış bende. Gazı bırakma.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım öncelikle ve bu eğitimlerle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Merhabalar. Haydar Baran ismim. Gölcük'te esnafım. Bir tane X A D V yedi yüz elli motor aldım. Ee, sonra Kocaeli'de ikamet ediyorum. İşte Yasin hocamı buldum. Hakimiyet sürüşüne geldim bugün de. Çok memnun kaldım. Herkese tavsiye ediyorum.
Yusuf Rıza Küçük, doğma büyüme İzmit'teyim, otuz yedi yaşındayım. yirmi yıldır da motosiklet kullanıyorum ve çok iyi kullandığımı zannediyordum. Ta ki Yasin Hoca ile tanışana kadar. Bir uzman gözüyle, e, yanlışlarımın incelenmesi ve irdelenmesi beni bayağı bir ileriye taşıdı. Doğru yaptığım yanlışların farkına vardım. Artık çok daha güvenli, risksiz ve keyifli kullanıyorum.
Buraya bakalım. Buraya bakalım.